Profilo C M on iki N yüz seksen T R sekiz kilogram bin iki yüz devir çamaşır makinesi. Çamaşır makinesinin programları sırasıyla pamuklular yirmi kırk derece, sıcaklığı otomatik ayarlayan Eco kırk altmış programı, pamuklular altmış doksan derece programı, gömlek bluz, karışık, durulama, sıkma boşaltma, sentetikler, narin ipek, yünlüler, Ekspres on beş otuz dakika, yorgan ve hijyen programı bulunmakta. Her program otomatik sıkma devrini ayarlasa da manuel olarak sıkma devrini değiştirebilirsiniz. Zaman erteleme butonu ile makinenin çalışmasını erteleyebilirsiniz. Jet Plus opsiyonu program süresini kısaltmaya yarar. Ancak unutulmamalıdır ki bir programın süresi kısaltılıyorsa makineye atılan çamaşır miktarının da azaltılması gerekir. Süre kısaltma opsiyonu Eco kırk altmış gibi ekonomik programlarda kullanılmaz. Sıkma devri ve zaman erteleme butonlarını aynı anda üç saniye basılı tutarak çocuk kilidini etkinleştirebilir ya da devreden çıkarabilirsiniz. Başlat beklet butonu ile çamaşır makineniz çalışırken unuttuğunuz bir çamaşırınız varsa makineyi bekletip ekstra çamaşır ekleyebilirsiniz. Profilo çamaşır makinelerinde bulunan on yıl garantili Silent Plus Inverter motor sayesinde makineniz çok daha sessiz ve enerji tasarrufludur.